Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz zaman ölçme. Evimizde bunlara benzer saatler var mıdır? Şöyle bir bakalım, saatleri bir tanıyalım. Köstekli saat, kum saati, duvar saati, kol saati, masa saati ve güneş saati. Bunlar saat çeşitlerimizdir. Saatleri günlük yaşamımızda ya da hayatımızda nerelerde ve niçin kullanırız? Saatleri günlük işlerimizi zamanında yapmak için kullanırız. Bu konuda saatler bize yardımcı olur. Örnek verecek olursak okula gidiş geliş vakitlerimizi ayarlarken, ders başlama zamanı, teneffüsleri belirleme, mesai saatlerinin belirlenmesi, hastane randevularımız, evde işlerimizi yaparken hep saatleri kullanırız. Saat içinde bulunduğumuz zamanı belirlemek için kullanılır. Şimdi şöyle bir saati inceleyelim. Şöyle bakalım. Saatin üzerinde iki tane ibre veya iki tane kol vardır. Kısa olana akrep, uzuna ise yelkovan denir. Şimdi tam saatlerde akrep hep sayının üzerinde, yelkovan da daima 12'nin üzerindedir. Şu an görüyoruz saat 9. Bu bizim okula da ders başlama saatimiz. Şöyle ilerletelim. Şu an saat 12 öğlen, yemek saatimiz. Şöyle saat 3. Bu da okuldan çıktık, eve varış saatimiz diyelim. Saat 6 akşam yemeği saatimiz. Görüyorsunuz akrep hep sayının üzerinde, yelkovan daima 12'nin üzerinde. Şu da akşam yatma saatimiz. Şimdi bir de buçuklu saatlerimiz var. Buçuklu saatlerde ise çocuklar bu sefer yelkovan hep altının üzerindedir. Yelkovan. Akrep ise iki sayının arasındadır. Şöyle bakalım. Evet, mesela şu anda söyleyelim. Saat 1.30. Şöyle yapalım. Evet, bu bizim çıkış saatimiz olsun. Saat 2.30.
Şöyle bakalım. Saat 5.30. Evet, bu da diyelim ki akşam kitap okuma saatimiz olsun. Saat 8.30. Yelkovan hep altının üzerinde buçuklu saatlerde, akrep ise iki sayının arasında. Peki.